Bu yüzdendir ki İslam ezber etmek için değil, ezberleri bozmak için inzal olunmuş bir dindir. Gider. İnsanın önüne din aydınlıktır. Peki niye gerideyiz? Bizi ne geri bırakıyor? Bu hayatta her birimiz farklı iş ve görevlerle iştigal etmekteyiz. Kimimiz memur, kimimiz amiriz, kimimiz işçi, kimimiz işvereniz. Allah katında bizi değerli kılan ne mesleğimizdir ne de konumumuzdur. Bizi değerli kılan imanımız ve ibadetlerimizdir, eylemlerimizdir, davranışlarımızdır. Sorumluluk bilincine sahip, güzel ahlaklı bir kişi olmamızdır. Allah'ım bizi senden istediğimizi değil, senin bizde görmek istediğini bizlere ihsan eyle. Allah'ım dostlarımızı dostun kabul eyle. Allah'ım dualı bir hayat yaşayan, duasını hayatımıza taşıyan, başkalarının duasını alan ve duası kabul olan kullarından eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azım rağbeti fihi ve cealhu nuran li basari ve şifaen li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani ve cemmil bihi vecihi ve kavvi bihi cesedi verzukni tilavetehu ala taatike ana'il leyli ve etrafen nehari ve hşurni ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihil ahyar. Allah'ım, Allah'ım indirdiğin ve inen Kur'an'ın hakkı için Allah'ım bizim ona rağbetimizi artır. Gözümüze nur, göğsümüze şifa kıl. Allah'ım dilimizi onunla müzeyyen, yüzümüzü onunla güzel, bedenimizi onunla güçlü kıl. Okumamızı gece ve gündüz nasip eyle. Peygamberimiz ve ashab-ı güzin ile birlikte bizleri haşreyle. Amin, amin.
Allah'ım hanelerimize saadet, işlerimize bereket, kalplerimize muhabbet, mevtalarımıza rahmet, hastalarımıza sıhhat, bizlere iki cihanda af ve afiyetler nasip eyle. Allah'ım hayırlı, bereketli günlerimizi nasip eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a hamdolsun, Peygamber Efendimiz'e salatü selam olsun. Camimize gelen değerli cemaatimize Allah'ım sağlık, sıhhat ve afiyetler ve hayırlı uzun ömürler olsun inşallah. Bugünkü dersimizde Cenab-ı Hak lütfederse, sizler de izin verirseniz, her işin bir ahlakı vardır. Bunun üzerine konuşmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak bizleri yanlış konuşmaktan, yanlış anlamaktan ve yanlış anlatmaktan muhafaza eylesin. Bu hayatta her birimiz farklı iş ve görevlerle iştigal etmekteyiz. Kimimiz memur, kimimiz amiriz, kimimiz işçi, kimimiz işvereniz. Allah katında bizi değerli kılan ne mesleğimizdir ne de konumumuzdur. Bizi değerli kılan imanımız ve ibadetlerimizdir, eylemlerimizdir, davranışlarımızdır. Sorumluluk bilincine sahip, güzel ahlaklı bir kişi olmamızdır. Allah'ım bizi senden istediğimizi değil, senin bizde görmek istediğini bizlere ihsan eyle. Allah'ım dostlarımızı dostun kabul eyle. Allah'ım dualı bir hayat yaşayan, duasını hayatımıza taşıyan, başkalarının duasını alan ve duası kabul olan kullarından eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet kardeşlerim, Cenab-ı Hak bu duaların hürmetine bizlere dualardan, dualarımızdan nasiptar kılsın. Bu yüzdendir ki İslam ezber etmek için değil, ezberleri bozmak için inzal olunmuş bir dindir. İslam ezber edilecek bir din değil, ezber ve ezberleri bozduracak bir din. Müslümanların geride kalmasının en önemli sebebi ezber etmemiz, ezberi İslam sanmamızdır.
Hayat ve eşya sürekli bir devrimin, hayat ve eşya sürekli bir devinim halindeyken, insan bireysel ve toplumsal olarak değişirken, bin yıl öncekilerin İslam'dan çıkardığı yorumları ezber etmek ve sürekli değişen ve gelişen hayata tatbik etmeye kalkmak İslam'ın maksadına aykırıdır. İbadetlerin maksadına aykırıdır. Cenab-ı Hakk'ın gayesine aykırıdır. Biz geçmişin güneşiyle geleceğin çamaşırlarını kurutmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Geçmiş, geçmişte kaldı. Hatta bugüne bakacağız. Bugün önemli olan. Ama bunun için de tabii ki vizyon sahibi olmak, akıl sahibi olmak, idrak sahibi olmak ve bugünleri planlayarak da yarınlarımızı imar etmek gerekiyor. İslam ezber dini değil. Ezber bozma dinidir. İslam ezber edilmez, İslam okunur, anlaşılır ve sürekli yenilenen, akan hayatımıza tatbik edilir. Toplumlar ve bireyler geride kalsa da hayatın sürekli ileriye doğru akması, toplumlar ve bireyler her ne kadar geride kalsa da hayatın sürekli ileriye doğru akması Allah'ın koyduğu bir yasadır. İnsanlara Allah'ın gönderdiği vahyin niteliği, içeriği, ritüeli, emir ve yasakları hep daha kolaya, hep daha iyiye, hep daha derine, hep daha yükseğe, hep daha nitelikliye doğrudur. Vahyin niteliği budur. Hep daha ileri, hep daha kolaya, hep daha derine ve hep daha yükseğedir. Hedefimizi yükseğe koymamız lazım. Hatta hilali hedef alarak hedeflerimizi yükseğe koyarak bu şekilde hareket etmemiz gerekir. Bu da genel olarak insanın, toplumun ve eşyanın sürekli geliştiğini gösterir. Geride kalmak arizi bir durum. İleriye gitmek normal ve olağan bir durumdur.
Olması gerekendir. Sünnetullah'tır. İnsanın yaratılış gayesine uygun olandır. İşte İslam bu yüzden ezber dini değil, ezber bozma dinidir. İslam'ı ezber etmememiz lazım. İslam'a, İslam'la, dinle, Kur'an'la dünyadaki bütün ezberleri bozmak lazım. Bütün ezberleri bozmak lazım. Dolayısıyla daha yükseğe, daha ileriye, daha özele, daha içimize, daha kendimize varmak için, Rabbimize daha çok yaklaşmak için bunu yapmak gerekiyor kardeşlerim. İslam'a ezberlerimizi bozdurmak gerekiyor. Oruç tutar gibi ezber tutuyoruz. Ezber ettirilmiş her şey ama her şey insanların tasnif ettiği, düzenlediği, sıraya koyduğu, paketlediği şeyler olup asla hayatın ve insanın tekamülüyle birlikte yol alamaz ve geride kalır. Hiçbir şekilde yol alamaz ve geride kalır. Oysa İslam hayatın ve insanın hep önünde gider. İslam her zaman hayatın önünde gider. İnsanın önüne din aydınlıktır. Peki niye gerideyiz? Bizi ne geri bırakıyor? Bugün geri kalışımızın sebepleri nelerdir? Hoş geldin Furkan'ım. Evet, İslam ezberleri bozacak bir dindir. Yani bugün biz niye geriyiz, niye geri kaldık? Bunun tabii ki bir tane sebebi yok. Binlerce sebebi var. Ama bunun üzerine coğrafyamızın, İslam coğrafyamızın, alimlerimizin, Müslümanların bir araya gelerek düşünmesi gerekiyor. Ya biz niye geriyiz? Elin oğlu benim hayatımı kolaylaştırırken ben niye kolaylaştıramıyorum? Ben insan, insanlığa ben niye yön veremiyorum diye bunun derdini dert edinmek gerekiyor. Bizler sürekli dini sevap makinesi, bir de sürekli ibadete boğan bir din. Ya elbette ki ibadet olacak. Ama işlerimizi Allah görüyor gibi yapmak da zaten bir ibadet. Bu demek değil ki namaz çıksın hayatın içinden, hac çıksın hayatın içinden, oruç çıksın hayatın içinden. Bunlar da elbette ki olacak. Tabi bunların da ama ne hikmetse cahilimiz dine iskonto yapıyor, sofumuz da zam yapıyor. Ya bunlar yap- yaparken hayatı unutacak mıyız? Bir hayat var, bir gerçek vaka var. Hayattan hep ahireti düşünelim, hiç dünyayı, dünyayı unutalım. Allah dünya ve ahiret diyor, ikisi birlikte diyor. Ahireti bir adım önde götürmemiz gerekirken. Tabii hep dünyalıyız ama belki dünya için çalışıyoruz aslında. Ama doğru çalışmadığımız için gerideyiz bir de.
Yani neyi bilmemiz gerekiyor? Hayata nasıl yön vermemiz gerekiyor? Asıl yapmamız gerekenler hayatımızın gündeminde olmadığı için geri kalıyoruz. Önemli olan geri kalmak değil, geriliği nasıl ileriye taşıyabiliriz? Nasıl farkında olabiliriz? Bunu idrak etmek gerekiyor. Ezber ettirilmiş her şey ama her şey insanların tasnif ettiği, düzenlediği, sıraya koyduğu, paketlediği şeyler olup asla hayatımızın ve insanın tekamülüyle birlikte yol alamaz ve geride kalır. Oysa İslam hayatın ve insanın hep önünde giderdi. Kur'an hep insanlığın önünde giderdi. İnsanın önüne Kur'an aydınlık olurdu. Peki biz içimizden aydınlamıyorsak, aydınlanamıyorsak dışımızdan nasıl aydınlanacağız? Veya hayatımızı aydınlatamıyorsak, evlerimizi aydınlatamıyorsak, sokaklarımızı, caddelerimizi aydınlatamıyorsak insanlığı nasıl aydınlatacağız? Hani bu Kur'an aydınlık diniydi. Çağlar üstü bir din, evrensel bir din. Amenna ve saddakna, inandık, iman ettik. Ama bugün gel gör ki neden gerideyiz? O yüzden bunun bilinmesi, idrak edilmesi ve hayata taşınması gerekiyor. Kur'an karanlıklardan nura çıkaran, aydınlatan, yani insanın ve hayatın önünden gidip yol gösteren, yol açan bir kitaptır. Kur'an, Kur'an'a ve tarihe baktığımızda apaçık görüyoruz ki Allah'ın dininin tahrip ve bozulma süreci mezheplerin, tarikatlarımızın, cemaatlarımızın, atalarımızın, şeyhlerimizin, mollalarımızın, efendim papazların, hahamların, müderrislerin, hocaların dini parça parça koparıp, paketleyip dondurdukları zamanlarda başlamıştır. Şimdi bir İslam devleti kuracağımızı düşünelim. Kime göre kuracağız? Ahmet'e göre mi, Mehmet'e göre mi, Hasan'a göre mi, Hüseyin'e göre mi? O yüzden Allah'ın bizleri bir ipte topladığını, bir ipe sımsıkı bağlanmamız gerektiğini haber vermişti. Dolayısıyla bunu da iyi anlamamız, iyi idrak etmemiz gerekiyor. Hayatta hepimiz yaşıyoruz. Cenab-ı Hak bu konuda bizlere Allah hanginizin daha güzel işler yapacağını sınamak için ölümü de dünyayı da yarattı. Tebârekellezî biyedihil mülkü ve huve alâ kulli şeyin kadîr ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Mülk suresinin ikinci ayetinde. Allah ölümü de dünyayı da yarattı. Niçin? Hangimizin daha güzel amel işlediğini sınamak için. Burada ayeti kerimede ifade edildiği üzere Müminlerde bulunması gereken hasletlerden biri de işimizi en güzel şekilde yapmak için gayret göstermektir. Zira İslam'ın bize öğrettiği iş ahlakı budur. Bu ahlakın özünde doğruluk ve dürüstlük, güven ve sadakat, helal ve haram duyarlılığı vardır. Bu ahlakın özünde hak etmediğini almamak, kul ve kamu hakkına riayet etmek vardır. Bu ahlakın özünde ülkemizi her alanda daha güçlü kılmak, milletimizin huzuruna, mutluluk ve refahına katkı sunmak vardır. Bu ahlakın özünde ilmi, bilim ve teknolojiyi insanlığın hayrına kullanmak, adalet ve iyiliği hakim kılmak, zulüm ve kötülüğe engel olmak vardır. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde İnna Allah Teala yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutkinehu. Allahu Teala işinizi en güzel şekilde yapmanızdan hoşnut olur buyurmaktadır. Bu hadisi şerife gönülden bağlı kalmalı. İşimizin hakkını vermek için çaba göstermeliyiz. Helal rızık kazanmak için emek sarf etmeliyiz. Alın teri, alın teri kutsaldır. Alın terini kutsal bilmeliyiz. İşimizi bize verilmiş bir emanet olarak görmeliyiz. Rızkımızı kazandığımız iş yerinin eşya ve malzemelerine zarar vermemeliyiz. İş yerinin imkanlarının şahsi menfaatlerimiz için kullanmamalıyız kardeşlerim. Şu duayla vaazımızı bitiriyorum kardeşlerim. Allah'ım, Allah'ım hanelerimize saadet, işlerimize bereket, kalplerimize muhabbet, hastalarımıza sağlık, sıhhat ve afiyetler, bizlere iki cihanda af ve afiyetler nasip eyle. Allah'ım günlerimizi, gecelerimizi hayırlı, bereketli eyle. Haftalarımızı bereketli eyle. Allah'ım vatanımıza, memleketimize güzel günler göstermeyi nasip eyle. Allah'ım çoraklaşmış Kur'an'ın suyunu hanelerimize, evlerimize, sokaklarımıza, caddelerimize, devletimize, diyanetimize saçmayı, yaymayı da nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.